Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ve videoma da hoş geldiniz. Bugün benden çok istenen yazlık evimin turunun part ikisini çekiyorum. Tabii ben evimde biraz değişiklikler yaptım bir ve ikinci katta ama çok küçük. O yüzden hemen onları hızlıca göreceğiz. Ve sonra da üçüncü katı üçüncü katı ziyaret edeceğiz. Çok mutluyum. Bence seveceğinizi umuyorum. Çünkü güzel bir evim var. O zaman hiç hız kaybetmeden geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu e, sehpa mıdır bu eklendi. Buraya işte özel şeyler. Burada yine şeyler var işte. Yine aynı şey komodin eklen. Komodin mi oluyor? Evet. Bu rafa da çiçekler koydum. Burası da bu kadar yani değişiklik. Şimdi ikinci kattaki farkı gösterelim ve üçüncü kata başlayalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik ikinci kata. Hiç hız kaybetmeden gitti, gidelim. Bu arada arkadaşlar neden ayağında hiçbir şey yok diyebilirsiniz. Ee, çünkü arkadaşlar çok sıcak. O yüzden böyle giydim. Normalde ayakkabı falan <laughs> giyecektim. Ama bu sefer böyle olsun dedim. Yani biraz saçma olmuş olabilir ama olsun. Çünkü hava çok sıcak. Bu arada değişiklik arkadaşlar sadece şunu açık bırakmışız. Değişiklik sadece şuradaki yine bir şey böyle dolap gibi bir şey yani. İsmini tam bilmiyorum. Bunları koyduk işte arkadaşlar. Bence güzel oldu. Böyle daha hoş oldu. İkinci kattaki farklılıklar da bitti. Şimdi gelelim üçüncü kata. Yani herkesin merak, merak ettiği konu. Evet arkadaşlar, üçüncü kattan hepinize merhaba. Bu video biraz uzun sürecek gibi ama az da sürecek gibi. İlk başta e, asansör kısmından başlayayım. Burada bir tane, e, bu arada yanımızda inşaat yapılıyor. O yüzden seslerden dolayı çok özür dilerim. Burada bir tane hoparlörümüz var. Halımız zaten normal. Işığımız çok güzel, oradaki ışığımız. Burada yine bu içecekler, sonra Neko kedi var. Neko kedi biliyorsunuz Japonların şeyi. Bir tane kamera, bir tane de koku için şey var. Bu arada bizim balkonumuz var. Biz çiçe- çilek yetiştiriyoruz. Çok seviyor Lily, Lily ile Daisy. O yüzden burada çilek yetiştiriyoruz. Burası da komple oturma yerimiz arkadaşlar. Balkon diyebiliriz. Yine e, e, güneşlenmeyi çok sevdikleri için böyle iki tane yata- yatak var. O zaman direkt hemen odamıza geçelim. Arkadaşlar odamız o kadar güzel ki çok mutluyum. Arkadaşlar bu videoyu o kadar bekledim ki anlatamam size. Ve çok güzel bir video olacağına da eminim.
Evet arkadaşlar, şimdi odamıza girdik. Yine iki tane aynı halımız var ve benim bu şeyim var. Neydi onun ismi? Dolabım var. Gardırobum. Burada diyeceksiniz ki neden bu kadar az kıyafet var? Evet arkadaşlar, bütün şeylerim burada saklı. <laughs> Bütün her şeyim burada. Burada şapkalar, gözlükler falan var. Çanta da var bir tane. O da şeyden dolayı. İçine koymam gereken bir şeyler var. En üst, en üstte tripodlarımız. Bir tane mendil ve benim anı olarak sakladığım hamilede, hamilelikte giydiğim hamile üstleri var. Burada benim makyaj yaptığım bir komodin gibi bir şey. Burada uzay şeysi. <laughs> Gece lambası. Burada da makyaj malzemelerim bulunduğu bir yer. Gitarım var. Burada aynı komodinden var. Burası bayağı güzel oldu. Burada çantalarım. Burada e, parfümlerim ama şu parfüm değil. Bu Lily Daisy'nin saç tarama şeyi. O neden orada bilmiyorum. Üst katta yine pahalı parfümlerim, cüzdanlarım ve süs olarak kullandığım gözlüklerim. Süs gerçekten numaralı değil. Burada benim bizim telefonlarımız var. Suyumuz, benim Stanley'm. Burada saati gösteren bir sa- saat var yani. Burada yatağımız var. Benim ve ayıcığım var. Burada yine abajurumuz var. Ve Jack'in e, gardırobu. Burada Jack'in şeyleri var. Neydi onun ismi? Çantaları var. Bu arada Jack o kadar kıyafet alan bir insan değil. O yüzden bu kadar az. Tabletimiz, pasaportlarımız, kameralarımız ve bir tane de bilgisayarımız var. Ve arkadaşlar banyomuz. Banyomuzu ben çok seviyorum. Çünkü güzel bir banyo bence. Burada benim bakım malzemelerimin olduğu bir yer var. Bu çocukların kremi. Sonra e, üst katta şey var. Neydi onun ismi? Güneş kremleri, diş fırçası, gargara ve diş macunu var. Burada kirli sepetimiz var. Kurutma makinesi ve çamaşır makinesi olmak üzere ikili bir tane çamaşır <laughs> çamaşır makineleri var. Bence güzel. Şampuanlarımızı bu kutuya, e, deterjanlarımızı da bu kutuya koyduk. Gayet güzel oldu. Burada bir tane faraş deniliyor sanırım. Faraşımız var. Tuvaletlerimiz işte normal temizlik şeysi. Burada <laughs> temizlik şeysi. Ee, süpürgesi mi deniyor? Öyle bir şey. Burada tuvalet kağıdı ve çocukların duş alırken giydiği bezler. Ve benim makyaj temizleme pamuklarım. Burada arkadaşlar neden burada iki tane var diyeceksiniz. Birine çocukların havluları var. Diğerinde de çocukların e, kıyafetlerini yıka, yıkanırken ki çıkardığımız kıyafetleri oraya koyuyoruz. Biz zaten bunu giydiğimiz için direkt şuraya asıyoruz, yani bunu astığım yere. Şimdi çocukların odasına giriyoruz. Herkes çok seviyor bu çocukların odasını ve çok istiyorlar. O yüzden ben de çekmek istedim.
Evet arkadaşlar, çocukların orası ilk bakışta böyle. Burada bir tane oturma yeri var. Burada ben de oturuyorum. O yüzden üç taneler. <laughs> Çoğunlukla biz oynuyoruz. Evcilik. Yani ben oynuyorum. Burada normalde Lili'nin alt değiştirme yeri vardı ama Lili büyüdüğü için artık böyle bir yer yaptık. Bence güzel oldu. Burada gardılopları var. Üstünde bir tane çilek var. Böyle kıyafetler ve emzikleri var. Arkadaşlar bu arada emzikler artık takmıyorlar. O yüzden bunu normalde sonra çekecektim. Ama emzikleri takmadıkları için arkadaşlar yani şu, şu an çekmeme gerek yoktu. Ama arkadaşlar normalde ne olacak biliyor musunuz? Bu emziklerin hepsi gidecek. Şu kalacak sadece. Şu ikisi kalacak arkadaşlar. Nerede onlar? Şu ikisi kalacak. Çünkü bazen e, uyurken takmalarını tak, takmak se, seviyorlar. Bu arada Daisy çok karşı çıktı. Çünkü ben emzik çok seviyorum diyor ama artık ayırmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar geçen biz doktoruyla konuştuğumuzda emziği isterlerse takabilirler, sıkıntı yok dedi ve Daisy takmak istiyor. Daisy takınca da Lily de takmak istiyor. Yani onlar orada kalacak büyük ihtimal arkadaşlar. Ama her an kalmayabilir. O yüzden çekmek istedim. Bu arada çantaları var kızların. Sonra e, o kadar çok istemişti. Labubusu var kızının. Sonra tabletleri, üstte boyaları. Burada da şey beşikleri aynı. Burada bir tane ışık var. Ve yine şeyler var. Bunu biz fotokopi çektirdik arkadaşlar. Daisy çok istedi diye. Burada Daisy'nin var. Normalde Daisy'yi almıştık ama herkes kullanıyor. Burada da iki tane şey var. Neydi onun ismi? Çanta var. İki tane çıngırak. Bir tane de mendil var. Burada kalemler. Burada da e, gözlük ve tokaları var. Burada oyuncakları var. Komple oyuncak köşesi. Gitar var. Burası zaten dolu. Burada atları var. Atlarını beslemek için bir oyun yeri yani. Beslemek için değil de at düzeni mi? Atların yaşayabileceği bir yere dönüştürmek için. Burada halısı çok güzel bence. Burada da atları var. Daha iyi isim koymuşlar ama şey koydular ama pek şey değil. Bu Lili'nin elimde tuttuğum. Bu açık renk Lili'nin. Bunun ismi Coconut. Bunun ismi de Kakao. Bu da Daisy'nin. Bence güzel isimleri var. Bu Coconut çok tatlı. İsmi nereden geldi bilmiyorum ama güzel. Burada bir tane lamalı bitkimiz var. Çok istedi bunu çocuklar. Burada yine böyle oturma yeri var. Bir tane de oyun böyle oyun oyun oynamaları için bir ev var. Bu normalde bunun küçüğünü almıştık biz arkadaşlar bu ışığın. Ama sonra büyüğüne, büyüğüne çevirdik. Çünkü büyüğü daha iyi oldu buraya.
Yani böyle arkadaşlar. E, Daisy'lerin odası böyle. Tuvaletimiz böyle. Bizim odamız böyle. Ve asansörün orası böyle. Balkonumuz da böyle arkadaşlar. Böylelikle e, videomuzu bitirmiş oluyoruz. Yani bitirdik derken üçüncü katı da bitirdik. Komple ev turumuzu bitirdik. Daha detaylı bir şey isterseniz çekmeye çalışırım ama zaten bir sürü detay koydum. O yüzden gerek yok bence. Yine de sizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazarsınız. Yorumlarda da ne tür videolar istediğinizi yazın. Ve arkadaşlar yeni videolardan da haberdar olmak için lütfen bildirimi açın abone olduktan sonra. Sizi seviyorum. Görüşürüz.